Mutlu pazarlar herkese canlar, kanalımıza hoş geldiniz. Güzel bir pazar günü geçirmenizi diliyorum inşallah. Bizim için öyle olacağını tahmin yani ediyoruz, öyle düşünüyoruz. Bakalım bir planlarımız var. Hemen harekete geçelim. Nasılsınız canlarım? İyi misiniz? Bizler iyiyiz çok şükür Allah'a. Ee, kalktık. Çocukların bir kısmı yatıyor, bir kısmı kalktı. Çayımızı demledik. Piknik için hazırlık yapacağız. Ziraat Parkı'nda kahvaltı yapalım dedik. Şimdi ben öncelikle bir e, kahvaltılıklarımı hazırlayacağım. Ee, şeye giderken de, Ziraat Parkı'na giderken de simit, poğaça taze taze sıcak sıcak alacağız. Çocuklara meyve suyu falan. Ben şimdi bir hazırlığımı yapayım. Hazırlık aşamasına. Öncelikle şu çantamı bir çıkarayım. Evet, şu çantamı şuraya çıkarayım. İlk önce unutmamam gereken, Ziraat Parkı'nda masalar var yemek yiyebileceğimiz. O masaların üzerine örtmek için bir soframızı koyalım. En altına şunu koyayım. Yeter mi acaba? Bu büyük bayağı yeter bence. Heh, bunu koyayım. Aytu bak bana bak. Aytu bak bana bir şey diyeceğim. Nilay gitmesin.
Dükkanın anahtarını al baba. Ne oldu?
Aytu bak bana bir dakika.
Eşyaları koyacağım.
Ay abini ablanı kaldırın.
Saçımı yapacağım mı artık?
Şimdi mi?
Evet.
Tamam hadi.
Başka ne zaman
Sonra da siz şey yaparsınız, oynarsınız, bisiklet sürersiniz. Hadi sen.
Ben bir elimi
Tamam aşkım. Hadi. Ay yüreğim düştü. Takır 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 takır. O ne dedim, ne oluyor? Benim büyük bir piknik sepeti almam lazım. Tabii ki ben ee, yeni evliyken, geç kızım, piknik sepeti almıştım.
Anne.
Tamam mı?
Anne. Bunlar yıkandı mı?
Bunu alayım mı acaba?
Kuru, kurudu mu anne?
Evet, bunu alsam iyi olur herhalde.
Anne.
Aha, kurudu.
Şey.
Biz yeni evliyken piknik sepeti almıştım ama tabii yeni evlilik e, böyle e, borcun harcın ister istemez olduğu bir dönem. Araba yok daha o zaman falan. Hiç şey yapamamıştık, kullanamamıştık. Sonra o piknik sepeti kapaksızdı ama. E, oyuncak sepeti yapmıştım onu. Şöyle şeker, bunun içine bardaklarımızı koyayım. Kulplu bardak koyacağım ama makinede. Yeniden piknik sepeti almam gerekiyor yani anlayacağınız. Yakın zamanda alırım hemen.
Çocuklar için de. Acaba şey mi yapsam hiç? Bize çay bardağı koyayım da çocuklara
Ön balkonda skuter yok. Aşağıda.
arka balkona.
Aşağıda da yok. Arka balkonda da yok.
Dükkana mı koydunuz?
Dükkanda da yok.
E nasıl oluyor? Dışarıda mı unuttun Yakup?
Abim, abim belki dışarıda falan koydu.
Ha?
Merdivenin altına ya da e, diğer odaya koymuş.
İyice bak bakalım, iyice bak.
Abim skuter aşağıya koydu.
Ay Yakup, Yakup. Su bardağı koyayım bir de. Şu an bir bardak ne burada? Şu kuplardan yine alayım ben. Neyse su bardağı olarak da şunu koyayım. Hayır Yakup. Bunlar da su bardağı olsun. Çok fazla götürmeye gerek yok.
Anne şeyi yıkadın mı?
Bunları şimdi şuralara bir koyacağım. Şöyle şöyle.
Şey kuruladın mı diyorum.
Neyi annem?
Neydi onun adı? Hani benim çiçekli taytım var ya. Çiçekli taytım var ya.
Şu tepsiyi de koyayım şöyle.
Anne çiçekli bir taytım var ya benim de.
Şunu kaldırsana kenara azıcık. Ha?
İşte onun üstüne bir tane şey giyiyorum ben. Neydi?
Ne anneciğim?
Bayramlığımı giyiyorum. O nerede? Yıkadın mı onu daha doğrusu?
Onu yıkadım aynen. O pembe olan yıkandı.
Nerede?
İyi bak kızım, yıkandı o.
Şeyi sepete koysam da götüreyim olur mu? Çünkü bulamıyorum.
Dur bekle, ben kalkayım da buradan.
Merhaba. Şimdi kahvaltıyı orada yapacağız değil mi?
Aha. Yavaş.
Babam simit poğaça alır.
Hı hı. Evet anneciğim, dolaptan alacağım bir şey var mı diye bakıyorum başka. Yok galiba. Getir şeyi. Ay üstündeki şey düşmüş bak.
Sepet burada.
Şurayı kapatmıştım.
Heh, oldu. Sen boşalt ya ben çünkü bulamadım.
Ay. Bunu sen götür bizim yatağın üzerine boşalt.
Aa, bu, bu.
O değil.
O değil mi?
Ha.
Senin mi değil?
Evet. Şu Mila'ya da
Anne, anne.
tamam anneciğim. Hava da sıcak Mila'ya ne? Şimdi e, olmadı bir tane daha şey alayım ben.
Şunu aç. Şey, şu kapaklı şeyleri bunun içine, bu kare ya, bunun içine oturtturayım. Tereyağı var, peynir var. Peynirim azmış, dur hemen doğrayıp vereyim ona. Bunu mu doğrayayım?
Bir bisiklet, bir bebek arabası, bir skuter zorla.
Ha. Sığdı mı?
Zorla su.
Ha. Ailenin bisikleti mi?
He.
Ailenin bisikleti. Bebek arabası.
Skuter.
Skuter'ı buldunuz mu? Skuter yok falan diyordu. Ortalıkta yok diyordu.
Onu da koydum.
Ha. E, Al- Alper'in bisikletini de işte tepeye bağlayalım yukarıya.
Onu oraya bağlayamayız. Oraya güzel bir araba.
Çizer mi ki ya?
Güzel tabii ya.
Sen şey Nilay'ın kıyafetini koydum koltuğun üzerine. Onları giydirsene sen Nilay'a canım.
Hı. Altın değişti bezin bezini.
Bezi dolu değil herhalde fazla. Sen üstünü giydir de ben değiştiririm sonra. Şunları ben bir an önce şey yapayım. Şöyle yan koyayım. Bunu da şöyle yan koyayım. Şey olmasın. Canlarım sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Hafta sonunuz nasıl geçiyor? Biz işte gördüğünüz gibi dün evdeydik. Hiçbir yere gitmedik. Hatta kahvaltıya da böyle güzel güzel pişiler falan yaptık. Bugün çıkalım dedik, gezelim. Burada hazırlayıp gideceğim ben her şeyi. Orada hazırlamayla uğraşmayacağım. Çünkü yakın mesafe olduğu için hani şey olmaz. <clears throat> Gideceğimiz yer beş dakikalık yer. Hani domates ya da salatalık sulanma falan yapmaz. O yüzden burada doğrayacağım.
Çocuklar bisiklet sürsün dedik. Orada Ziraat Parkı'nda bisiklet yolu var. Geniş bir alan zaten. E, Alper'in bisikletini de götürmek istiyorum ben ama orada çocuk rahat rahat sürsün. Arabanın üstüne bağlayalım dedik. Ali de arabayı çizer falan diyor. Bilmiyorum, aslında çok da kısa bir mesafe. Yavaş yavaş gideriz. Bir şey olmaz bence. Bismillah. Çocuklar yataklarınızı topladınız mı? Bu tamam. Hava da çok güzel. Günlük güneşlik bir hava var. Tam böyle dışarıda kahvaltı yapmalık bir hava. Oh mis gibi. Bir tane daha domates doğrayayım. Açık havada şimdi iştahımız açılır. Hatta biber de doğrayayım da biberler de acıymış ya. Bana göre değilmiş biberler. Ben de acı biber yiyemem. Acı turşu yerim ama biberi bu şekilde acıyı sevmiyorum, yiyemiyorum. Çayım kaynıyor. Şimdi çayımı da termosa koyacağım. Kahve de yapsam olur ama zamanımız kalmıyor aslında. Bu sefer de kahveyle falan da şimdi uğraşsam zaman kalmaz. Olmazsa kahveyi evde evde içeriz. Çünkü Ali üçte işe gidecek ya. Yani ne yapalım şimdi? Cumartesi, pazar çalışıyor fabrikanın şeyi öyle. Fabrika işi oldu mu öyle hafta sonu tatiliniz olmaz.
O yüzden biz de böyle. Ha, vardiya dönüşü ise tüm gün evde olur. Vardiya dönüşü denk gelmemişse böyle yarım gün evde olur. Biz de o kısacık zamana yine de güzel anılar biriktirmek için, güzel zaman geçirmek için böyle harekete geçiyoruz işte.
Anne saat kaç?
Çocuklarımız için, ailemiz için, huzurumuz, mutluluğumuz için, hayattan keyif almak için. Değil mi canlar? Tuzluğu da alayım yanıma da, Yakup tuzlu <laughs> sevmiyor ya. Şuraya koyayım ve Yakup için de küçük böyle bir tabak alayım.
Aa, çok güzel ya. Erik de koy anne. <laughs>
Erik mi? Şunu da kapattım.
Şaka yaptım.
Koyabiliriz istiyorsan kızım. Şunu şöyle koyayım.
Ama erik.
Bunları bu şekilde koyayım. Çünkü e,
İlk defa böyle kahvaltı yapacağız değil mi?
çok yıllar önce yapmıştık kızım ama biz dört beş seneden beri arabasızız. Araba olmayınca olmuyor arkadaşlar. Öyle. Ahkam kesenleri hiç kusura bakmasınlar. Ahkam kesmesin kimse.
Anne köyde de köyde de Yakup ben sen köyde ya anne anne köyde Yakup sen ben ee, sen çay iç, içiyordun.
Arabasız bir hayat. Ha, köyde yapardık evet. Bizim Allah'a çok şükür bizim köyümüz vardı. Köyde yapıyorduk biz.
Biz Yakup'la jelibon yiyorduk.
Hı hı.
Piknik yapıyorduk.
Evet aşkım, evet evet. Geçti yavrucuğum. Allah'ın izniyle o araba sıkıntılı zamanlarımız geçti.
Onu da ben çok istemiştim.
Hiç kimse öyle ahkam kesmesin. Yok efendim, gezmeyi bilmiyormuşuz.
Anne ben böyle gideceğim.
Gezme kültürümüz yokmuş. Tamam anneciğim.
Böyle bak saçım böyle.
Ee, Nilay'ın çantasını çıkar. Bir de benim cüzdanımı o Nilay'ın çantasına koy. Su. Şurada şöyle iki şişe suyumuz var.
Ne yapayım?
Hı.
Bunları koyacak yer kalmadı ki.
Bunları şeye koyarız canım, kucaklarına alırlar. Şurada soframız var. Şöyle tut.
Şöyle bir tane şey buluruz şimdi kapak kap şey bulmuştur.
Canım tutsana şunu. O kalsın, sofranın içinde kalsın. Kaşık, çatal, kaşık koydum, şekeri koydum.
Baba şunun içine gerisi doldursana.
Ondan sonra çocuklara meyve suyu alırız.
Ne?
Meyve suyu. Bir de şu tepsiyi de al, şey yaptım. O kurban olayım, ne oldu? Ne oldu?
Su içiyor.
Su istiyor bu, su istiyor bu.
İç hadi iç.
<laughs> Oh, evimizin huzuru, güneşi, çiçeği.
Ay çay kaynıyor hadi.
Çok mu susadın sen?
Oh mis kokulum. Heh. Şimdi ne kaldı? Aylin dediğimi yaptın mı annem?
Tuz aldın mı tuz?
Şuradan şeyi alsana. Aldım canım.
İyi.
Ee, termosu.
Cüzdanını koydum şuraya. Anne.
Al şu bardakları da.
Oy çok yakışıklı olmuş benim oğlum.
Bunlar lazım oluyor.
Oğlum rahat bir şort falan giyeydin.
Evet.
Niye öyle pantolon giydin ki aşkım?
Bardak. Anne,
Bunları niye alıyoruz?
Ne alıyor?
Aa.
Şunu alsak yeter.
Cam bardak.
Cam bardak aldım ben de.
Allah abla çıplakla önce ben dememiştim.
Onları alsak yeter lazım olursa diye. Bunu geri koy.
Aa.
Çayı koyayım. Bir de
Anne bir şey söyleyeceğim.
Lazım olacak mutlaka.
Yakup bunu kırıyor ha.
efendim anne.
Böyle yapınca kırılıyor.
Kırmazsın. Bir de öbür termosları al. Şimdi bu yetmez
Sıkmayacaksın kızım o.
Yakup yapıyor.
Ali.
Bel.
Diğer termosları da al.
Ne yani? Peki ver aile.
Bardaklarını alma. Sadece termosları al.
Şey verelim tabureyi. Nerede arkada?
Kalk kuzum. Kenara geç annem. Aile sen benim dediğimi yaptın mı annem?
Cüzdanını koydum. İleri suyunu koyamadım.
Gerek yok Nilay'ın suluğuna. Ee, su aldık zaten iki şişe.
Yeter mi?
Cüzdanımı koydun mu? İçinde bez ve ıslak mendil var mı?
Hayır.
Islak mendil küçük, e, az kalmış paket olmasın.
İkişer tane.
Azsa tüm paket koy. Göz, tamam. Bir de e, ne var onun içinde bir bakayım. Kalk bakayım ben bir bakayım.
İleri kıyafeti falan var.
Haydi.
Nilay'ın kıyafeti var.
Bez var.
Ceket var. Çok da şeye gerek yok zaten.
Bez de var ya.
Şöyle şuradan bizde kalsın.
Baba benimkinin koltuğunu yatırmadı değil mi?
Şimdi ne kaldı? Heh, çaylarımızı koyalım. Şuna gerek kalmadı bu. Ama gerçi yok, bunu alayım da yanıma.
Ne oğlum?
Şey yapayım, için, içi ıslak olmasın.
Boşuna götürmeyelim. Neyi?
Hmm, biraz bir ıslaklık varmış.
Buraya.
Getir.
Şimdi simit poğaça alacağız ya, onları da bunun içine koyarız.
Yok ya bitmedi.
Kalanını falan şey olmasın diye.
Olur her. Bebeler küçük de var ya senin.
Evet.
Hayır. Ben. Sen bir oturmuşsun.
Unuttuğumuzda bir şey yoktur inşallah sonuçta.
Oturdum. Evet.
Şimdi sıcak su akıtacağım, sıcak suyla.
Hayır oturmadım.
İçini bir çalkalayacağım termosların.
Abla ben.
Aşkım, yataklar toplandı mı?
Alındı. Hayır. Ben oturdum.
Aşkım bir şey olmasın da.
Oyun
Şekeri koyalım. Dediğim gibi kahve yapmayacağım.
Var.
Bu şeker de yeter Ali ile bana.
İlker de yok. Var var. Tamam.
Dur bebeğim, düşürme sonra onu.
Annesi ne dedi?
Elleme, bırak.
Öğlen on ikiye kadar bilgisayar ya da telefon yok.
Hadi ya, sıcak su gelmiyor.
Saat birle on, ondan sonra var ya. Bir dur ya. Ben şey oynayacağım ya. O anne, baba ve kız var ya. Evet. Onu oynayacağız. Sonra seninle beraber oynayacağız.
Ama annem dün ne dedi? Anne. Anne sen dün ne dedin?
Hani ben bilgisayarla çok çok az oynamıştım ya.
Anne sen dün ne dedin?
Evet. Önce bunu kalk bakayım.
İşte bilgisayarla ya da telefonla oynamak yok demiştin öğlen on ikiye kadar.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi zaten evden gidiyoruz.
Telefon.
Evden gelince düşünürüz onlara.
Anladın mı Yakup? Tamam mı? Tamam. Abi. Bilgisayarda sana Party Craft, Abim yanında ben.
Minecraft.
Minecraft var ya. Anne.
Efendim.
Abim yanında ben oturacağım o zaman. Oturmadı. Bir dakika. Oraya, oraya oturmadın. Sen evvelsi günü bile oturmadın. Oturmadın. Ay, oturdun. Cumartesi günü de oturdun. Ben oturdum.
Bu bir litre alıyor. Şöyle benim
Sıra sıraydı.
bir buçuk litrelik şey pardon iki iki buçuk litrelik büyük bir termosa ihtiyacım var. Şimdi şuna da koyacağım. O çay bize yetmez çünkü bunlara da koyacağım. Aldığı kadar artık. Sıcak suyla çalkalamamın sebebi, şimdi bunu sıcak suyla çalkaladığınızda ısı, içi zaten direkt ısınıyor ya.
Oyunları da oynayacağım. Hem de ben.
Isınmış termosun içine de çayı koyduğunuzda çok daha sıcak tutar.
Abo.
Yani sıcak kalma süresi atıyorum on saatse on iki saate çıkar.
Anne.
Efendim.
Kedinin patisi takıl, tırnağı takıldı, çıkartmıyor. Baba.
Su kalmadı bunda ama.
Takıldı, çıkamıyor elinden.
Yeter mi acaba? Bundan da ne kadar çıkıyor? Şöyle üç bardak da bundan çıkıyor. Ee, on çay bardağı da ondan çıkıyor.
Nerede gitti mi? Hayır gitmedi, takıldı gerçekten.
Yani o zaman şuna gerek yok. Bu kalsın.
Yok bak, baba burada.
Yeter bence.
Tırnağı takıldı.
Ha bir de şey alalım ya. Unuttuk bak.
Ay, gitmişler.
Şu çerezi de koyalım.
Yok arkamda oldu. Yok yok. Giderken ben oturacağım.
Ne diyecektim ben?
Gelirken de sen oturacaksın.
Nerede unuttum canım?
Tamam mı? Ben bu suyu boşalttım, geri
Şunun içine de çerezlerimizi de koyalım.
Ay!
Kızım yanma ha.
Yandım.
Neye yandın ya?
Kaynar sudaymış.
Ee, bak ben ama ne diyorum?
Korktum.
Bak buradaysa buraya çevirin. Açın. Ondan sonra su mu dolduracaktın?
Evet.
Ay kızım ne?
Baş parmağım yandı ya.
Ne? Ne?
Soğuk su değil mi?
He?
He, çevirdim. Hadi.
Elim gitti ya.
Kapat lan de.
Kahvaltı yapacağız kızım. Öyle yemek yok, başka bir şey. Hadi bakalım. Tamam, çayı da o koydum. Şeker aldım,
Anne
Hadi hadi hadi
bardak aldım, çay
gofret de koyalım mı?
hadi hadi benim kalk.
kaşığı, salatalık şey.
Yer kalmadı.
Anne gofret de koyalım mı?
Hadi bakalım. Evet. Şunun içinde gördüğünüz gibi kahvaltılıklarım ve sofram var. Çaylarımız burada.
Tepsi aldım lazım olur diye. Hem plastik bardaklar aldık hem cam bardaklar aldım. Şunu alacağımız simit poğaça için demiştim. Zaten salatalık ve domates doğradım. Çerez aldım. Ee, çayım, e, çay şekerimi falan da aldım. Yani şu çay şekeri biraz kafamı bulandırıyor. İcabında yetmeyebilir. Bence on, ben onun üzerini bir doldurayım. Diyor zaten canım. Herkes tamam mı? Dur.
Evet, seni bekliyorum.
Çay şekeri alayım. Ben hemen üstümü değişeyim.
Baba bir yapacağımız bir şey var ya.
Büyük tripodu da alır mısınız?
Pazartesi yapmış, evin anahtarını kalmış.
Söyle.
Evin anahtarını kalmış.
Nerede ufak bir spot nerede?
Dünkü mü? Dün yere düştü gene bizim tripod.
Abla
Da kalsın. Evet, şimdi hazırız. Bunların hepsi arabaya gidecek. Sularımız da burada. Bunları şey yapayım. Kapının oraya koyayım. Aylin! Aylin, Alper, Yakup mutfaktakileri gelin alın hemen. Arabaya götüreceksiniz.
Anne ben alamam. Ben, ben düşürürüm.
Alper, Yakup, Aytu.
Tripod alacak mıyız?
Evet alacağız. Şunu al kızım şeye. Kapının önüne koy gel.
Kap
Alper, Yakup dedim.
Anne ben hiçbir şey alamam.
Al kızım bunu götür. Aşkım Nilay. Götür bunu hadi.
Gel.
Hadi götür annem. Götür kapının oraya koy.
Nereye koyayım?
Kapının önüne koy. Çıkarken şey yapacağız. Öbürünü mü takıyorsun? Hadi kızım bunları da alın.
Abim de gel.
Biz ne yiyeceğiz orada? Ne yapacağız biz orada?
Simit poğaça alacağız. Bu termoslara dikkat et ha. Tamam mı?
Ne kızım ne?
Hepsini alma, hepsini alma. Hepsini alma. Bu Aylin. Sizin de suların... Aylin gelsene. Şu Aytun, Aylin'inkini şeyi doldurmuştum zaten de. Yakup'unkini. Şunu da dolduralım. Bunlar gelip gider su içer şimdi güneşte. Söyleyeyim şey yapsın. Ver aşkım bana ver, bana ver, bana ver. Ne? Tamam gideceğiz. Hadi anne de giyinsin. Neredeler? Aylin. Gel bir.
Ya ama sen anahtarı almadın. Var ya.
Neyse ben üstümü giyeyim artık. Ben de şöyle üzerime rahat bir şeyler giyeyim. Efendim. Ne giysem, ne giysem, ne giysem, üstüme ne giysem. Şu moru giyeyim ya, mor rahat oluyor.
Şunu da götür bari.
Şunu da alayım. Yaz geldi. Okullar tatil oldu. Neden bu şarkı geldi benim dilime? Kukuli'nin şarkısı. <coughs> Çocuklar her şeyi araba koy, arabaya koydular.
Ya ben götüreceğim. Getiriyorum ben, getiriyorum.
Ya abi ver.
Susar mısın?
Baba.
Yakup, sorun çıkarma sabah sabah.
Yakup ne oluyor?
Ya oğlum bir çık ya.
Gene kavga ediyorlar bak. Ay. Şurada bir küçük bir şey olmuş. İp kaçması gibi bir şey olmuş. İyi oldu mu? Biraz da aceleyle yapıyorum. Tamam, bence iyi. Evet, her şeyimizi hazırladık. Kapılarımızı kontrol edelim. Evet, iyi ki de kontrol etmişim. Benden başka kontrol eden yok çünkü. Yanıma da iki tane küçük bir poşet aldım. Hani lazım olur. Tripodu aldım onlar ya. Bu... Neyse ben şey yaparım bunu artık. Benim diğer günlük kullandığım tripod yine düştü, kırıldı. Alper şunu gel al anneciğim. Ay kelebek uçuşuyor. Beyaz bir kelebek, büyük. Kelebekler eskiden daha çok kelebek olurdu. Şimdi olmuyor o kadar. Ne yaptın canım? Çocukların bisikletini de aldık yanımıza. Canlar, bütün eşyalarımızı, her şeyimizi koyduk. Şimdi giderken dediğim gibi simit poğaça alacağız. Çocukların bisikletini falan da koyduk, skuterını da koyduk. Ee, güzel bir gün bizi bekliyor inşallah. Bir sonraki videomda Ziraat Parkı'nda sabah kahvaltısında görüşmek üzere. Hoşçakalın.